Yeni ev satın aldık ya. Çok güzel. Bu ev çok güzel ve kütüphane falan var. Sandık var. Çok güzel. Eşyalarımı bunlara koyayım. Oh, envanterim de boşaldı bir. Ağırlık gitti ya. O da arkadaşıma bakayım. Gitmiş herhalde. Ben de iş yerime gideyim bari. Sabahtan işe başlamışsın.
Aa evet, ben hemen başladım.
Ben de hemen açayım dükkanımı.
Kolay gelsin. Ben bir tost alabilir miyim?
Aa, bir dakika bir dakika, ben seni bir yerden hatırladım.
Aa,
Sen beni işten kovmuştun.
özür dilerim. Aa, ben sizi... Neyse. Görüşürüz.
Dost falan yok sana, git.
Ne oluyor be?
Merhaba, ben iki ekmek alabilir miyim?
Bir dakika bir dakika. Sen beni işten kovan çocuk değil misin? He?
Görüşürüz.
Git lan buradan. Sana ekmek yok.
Git lan buradan.
Şundan kurtulduk ya. Hasan sana da mı geldi?
Marketten alın.
Evet lan. Tam bir geri zekalı.
Salak ya.
Evet.
Neyse. Hiç de müşteri gelmedi bana ya.
Evet lan.
Of ya. Hiç de müşteri gelmiyor.
Merhaba, iki ekmek kaç paraydı?
İki ekmek on dört lira. on dört altın.
Tamam. Ben üç ekmek alsam.
Tamam. Üç ekmek yirmi bir lira.
Tamam. Şunu alın, üstü kalsın.
Dur gelmedi. Tamam geldi. Bir dakika. Nereye gidiyorsunuz?
Ha.
Ekmeğinizi vermedim.
Alayım. Üç ekmekti.
Hemen sıcak sıcak yeni geldi fırından. Kaç istemiştin? Üç mü?
Evet.
Hemen geliyor. Buyur.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hadi bay bay.
Karnım da acıkmıştı. Merhaba, ben bir tost alabilir miyim?
Tamam. İçeride mi yiyeceksin yoksa paket mi?
Kaç para? İçeride yiyeceğim. Paket olmaz.
Tamam, içeri gel.
Fırında da yeni ekmek bu arada.
Bu tost kaç paraydı?
Ha, yirmi beş altın.
Tamam. Siz yapın, ben veririm parasını.
Tamam. Hemen. Dur pişiriyorum.
Ay, sonunda bir müşteri geldi. Paramı kazandım.
Oh, şunun adını bir bil. Çok iyi, al.
Teşekkür ederim.
Yeni çıktı hem de fırından. Al.
Eve gidip eski evime gideyim.
Yandaki fırından mı bu tostlar?
Ne?
Bu tostlar yandaki fırından mı?
Ne? Yok. Bunlar ikisi de değiş.
Yok, tostların ekmekleri yandaki fırından mı alıyorsunuz?
Ee, oradaki. Yok. Ah, doğru, oradan alıyorum.
Tamam. Ben yiyeyim. Şey, bozuğum yok da otuz ver, otuz altın versem olur mu?
Tamam, borcum olsun. Beş.
Yok, borca gerek yok, üstü kalsın.
Tamam.
Kasa yaptım. Şuraya da paralarımı koyarım. Eve giderken de paralarımı götürürüm. İşletmemiz bayağı iyi gidiyor.
Kolay gelsin.
Tamam.
Of, biraz dinleneyim, çok yoruldum bugün de ya. Bir saattir dolanıyorum, işte müşteri gelmiyor. Of. Bir tane müşteri geldi sadece.
Merhaba.
Aa, merhaba.
Şey, ben otuz tane tost alabilir miyim?
Oo, mesleğiniz ne?
Ben sporcuyum.
Aa, iyi. Hemen vereyim.
Durun. Paranızı vereyim şöyle.
Galiba bana da gelecek.
otuz tane altmış dörtlük.
Hemen otuz tane etli ekmek hazırlayayım ya. Böyle fırına koyayım.
üç altmış dörtlük verdim.
Tamam, nerede? Heh. Oo.
Olmadı.
Neredesiniz?
Buradayım.
Heh.
Verin siz.
Dur, al hemen. otuz tane.
Olmadı.
Teşekkür ederim. Yandaki dükkanda, yandaki dükkanı tanıyor musunuz?
Ee, orayı tanıyorum. Benim arkadaşımın e, fırıncısı.
Ha. Tamam, kolay gelsin.
Buyurun.
Merhaba. Ben şey etli ekmek alacaktım da otuz tane.
Hmm. Hemen hazır. Ee, mesleğiniz ne sizin? Çok kaslısınız.
Ben şey sporcuyum ben.
Hmm. Buyurun.
Ne kadar?
Ne kadar mı tuttu?
Evet.
Hmm. Ne kadar varsa? üç, üç altmış dörtlük yeter.
Tamam.
Hadi teşekkürler.
Ben gidiyorum.
Ben de oldum ha.
Kanka.
Ne oldu?
Kanka neredesin? Ha kanka. Oğlum bir tane birisi geldi. Var ya bana üç tane altmış dörtlük e, altın verdi. Hem de otuz tane ver. otuz tane tost aldı.
Oha, benden de otuz tane etli ekmek almıştı.
Oo.
Bana da üç altmış dörtlük verdi. Gel. Aklıma bir şey geldi. Gel. Şu fak şu gerizekalının yerine şey satın alalım.
Evet, şerefsiz lan o. Hatta bir biraz da dövelim.
Çık lan buradan, biz burayı satın alıyoruz. Çık lan buradan.
Git lan.
Çık lan. Çık lan.
Tamam.
Çık lan. Çık lan git.
Çık buradan. Çık buradan.
Git.
Parası.
Paramı verin, paramı verin.
Parası kaç? Parası kaç?
İki stek altmış dörtlük.
Tamam.
Çekil kanka, çekil çekil.
Al.
Al lan.
altmış dörtlük de sen ver.
Git lan.
Bir tane altmış dörtlük de sen ver.
Git lan. Git lan. Ver lan altmış dörtlük.
Paramı verin gideyim.
Ver lan altmış dörtlük. Biz verdik lan.
Sen vereceksin.
Git lan.
Bir tane daha vermen lazım. Yoksa satın alamayız.
Al lan aç gözlü piç. Git.
Hadi bay bay.
Alın tapusunu da.
Git lan buradan. Git git.
Git lan.
Hadi tapusuna falan gerek yok.
Tapusuna
Git. Git
Tamam o
başlarım, git.
buradan. Git buradan.
zaman burası hala benim.
Git.
Yo, tapusunu ver hadi. Tapusunu ver.
Tapusunu ver lan.
Al.
Ver lan. Tamam. Hadi git lan buradan.
He?
Git lan. Git lan.
Size göstereceğim.
Git lan buradan.
Bok gösterirsin lan.
Allah Allah ya. Salak.
Yarım saattir bak şöyle. Bak. Bak. Bana ne? Bana ne? Ver, bana ne? Ver altınımı ver. Ver. Ver.
Harbi öyle ya salak.
Et et et. Geri zekalı.
Şu ölümsüzlük totemini alalım mı ki?
Oo zaten.
Ben bunu aldım.
Yavrum.
Ya da oğlum bu gösteri için.
Merhaba. Şey, ben sizin yanınızda çalışabilir miyim işçi olarak?
Dur. Ee, tamam tabii ki.
Tabii ki de.
Maaş ne kadar?
on, on altı.
on altı.
Tamam.
on altı.
Buyurun, e, aşçı olarak başlayabilirsiniz.
Evet.
Ben diğer yerlerde de çalışabilirim. Galiba buralarda sizin.
Evet.
Evet. İstediğin yerde çalışabilirsin.
Evet.
Tamam.
Şu toz.
Üçünde de çalış istersen.
Evet.
Tamam, üçünde de çalışayım. Para e, topladığım paraları veririm size.
Tamam.
Tamam.
Siz istediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Buralar benden.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Topladığım topladıklarını paylaşalım üçümüz de.
Evet.
Üçümüz de paylaşalım, sana da üç kişilik bir ev alalım.
Evet. Üç kişilik bir ev alırız.
Evet.
Veya bir şu evi de satın alırız fakirlerden.
Aa, yağmur yağmaya başladı. Neyse sen de gel, yağmur yağmaya başladı.
Yok, ben çalışayım.
Yok.
Yarın gelin siz, ben yarın size paranızı veririm.
Bu saatte hiç kim bu saatte hiç kimse gelmez.
Gelir belki, boş ver.
Siz gidin, ben size yarın paranızı veririm.
Tamam boş ver.
Tamam.
Tamam hadi gel kanka.
Üç yerde çalışacağım ben.
Tamam. Sana o zaman e, maaş elli, elli altın. Çünkü üç yerde de çalışıyorsun.
Tamam.
Hadi gel yatalım arkadaşım. Of hadi uyuyalım ya. Oh uyudum ya, güzel güzel. Gel bizim elemana bakalım.
Patron. Dün gece çok fazla kişi geldi.
Ne oldu?
Üç yere de şu kadar para kazandım.
Ne oldu? Bakayım bakayım. Oha.
Oha.
Kaç kişi geldi?
Al lan, al lan.
Dur lan. Sana bir şunu hak ettin.
Helal lan, sen, sen şunu hak ettin.
Al.
Teşekkür ederim.
Bunları çok hak ettin sen. Hasan altmış dörtlük atmıştım, onu, onu adama ver. Sana geldi.
Gel gel. Gel atayım. Al. Hatta sana kendi tostumdan bir tane vereyim mi?
Yok, teşekkür ederim.
Yok. Al. otuz, al otuz dört tane.
Görüşürüz.
Sen, sen bayağı...
Yersin.
Dur bir dakika, bana geldi. Sen bugün bayağı çalıştın evinde de, evinde istersen bizim evde dinlenebilirsin.
Yok. Ben size göstereceğim demedim mi lan? Gel lan buraya.
Hayır, dur dur yapma yapma.
Hayır. Abi. Aa.
Hayır.
Lan.
Git lan buradan. Git lan. Git oğlum buradan. Kaç lan.
Lan tek bir okum vardı.
Göreceğiz. Gör, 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 göreceksin lan sen. Söyleyemedim. İyi misin?
Aa.
İyi misin? Gel eve yat, seni tedavi edelim. Gel. Gel. Seni tedavi etmemiz lazım. İstersen istediğin odaya geç. Burada sargı bezi olacaktı. Dur bir dakika. Heh, buradaymış. Gel sana bir sargı bezi yapalım ya. Şöyle şöyle şöyle.
Hey sonunda evime geldim.
Birazdan geçer şimdi.
Güzelim. Lan ne oldu ya? Neden evden sesler geliyor? Lan ne oldu? Lan? Ne oldu?
Pat, es, eski patronumuz ok attı.
Ulan şerefsiz.
Ben de onu sargı bezi sardım. Onun biraz başında beklemeliyiz.
Evet.
Her an bir şey olabilir iyileşene kadar.
Sen
Sıra sıra nöbete gelelim. İlk sen başla.
ne?
İlk sen başla.
Tamam ben şurada beklerim. Bir şey oldu mu seni de çağırırım.
Dur bakalım ne varmış. Tamam. Tamam. Sen